üç Ocak iki bin yirmi üç günlük astroloji yorumundasınız. Kıymetli izleyicilerim, hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiririz hep birlikte. Ama öyle olacağından eminim bugün. Evet, Ay İkizler Burcu'na geçecek ve oldukça hızlı, action'lı bir haftayı başlatıyor aslında. Hafta ortasına giriyoruz. Çünkü arkadaşlar e, Güneş Uranüs'le bir üçgen açı yapacak bu hafta ve bugünden itibaren de etkileri devreye girmeye başlıyor. Neler mi olacak? Evet, bugün Ay ve Jüpiter'in çok olumlu bir açısı var. Yine Ay ve Venüs'ün ve aynı zamanda da Ay ve Plüton'un bu kadar güçlü etkilerin olduğu bir günde, aynı zamanda Uranüs'ün Güneş'le olan etkisini düşündüğümüzde bugün tam olarak kesinleşmese de etkilerini yaşayacağız. Hayatımızda hızlıca bazı yenilikler getirebilir sevgili dostlarım. Bugün olarak sadece düşünmeyin. E, genel olarak hafta sonuna kadar etkili bir süreç var şu anda yaşantımızda. Sabah sıfır yedi sıfır sekiz arası Ay-Jüpiter üçgeni. O kadar şanslı bir sabaha başlıyoruz ki arkadaşlar. Aynı zamanda e, Ayın Venüs'te de üçgeninin etkili olduğu bir e, günün ilk yarısı yaşayacağız. Dolayısıyla da ilişkilerde, özel hayatımızda, özellikle bir takım e, mesela platformlarda kendini göstermek, yazmak, e, bilgi dağıtmak, bilgi paylaşmak. Çünkü bugün Mars'la da hani Mars'a doğru da gidecek bu arada Ay, hatta Mars'la kavuşacak diyelim. Çok yakın olacak akşam saatlerinde. İkizler Yay aksı bugün çalışıyor. Balık ve Başak aksı çalışıyor. Bu değişken gruplardaki çalışmalar ne yapacak? Koşullarımızı, gündemimizi aniden değiştirebilir. Fikir değişiklikleri getirebilir. Onun yanı sıra mesela ilişkilerde başka yönlere gitme isteği, arzusu oluşturabilir. Özgürlüktür çünkü Güneş-Uranüs etkisi. İkizler Burcu da özgürlüğü temsil eden e, bilgiyi, ondan sonra öğrenmeyi ve biraz daha farklı yerlerde bir şeyler öğrenmeyi ifade eder. E, dolayısıyla da dediğim gibi sürpriz gelişmeleri bekleyebiliriz. Şimdi biraz dikkat edelim lütfen. Bugün ve yarın Mars tabii ki Ay tarafından tetiklenecek. Ne olacak? Trafik yine, kazalar zaten çokça yaşıyoruz. E, son günlerde söylememiştim ama bugün yarın buradan yine önemli olacak. Son bu hafta da aslında çok kaza oldu. İşte patlamalar, e, yolculuklar, seyahatlerde bir takım böyle kontrolsüzlükler olabilir. Oralara lütfen lütfen özellikle değişken grup burçlar biraz daha temkinli olsunlar. İlişkileri aynı şekilde sevgili dostlarım. Evet, bugün hayal kurmanın ikinci aşamasındayız. Hayal kurun. Hayallerimizi asla ertelemiyoruz arkadaşlar. Gökyüzü gerçekten destekliyor. Bu hafta Uranüs ve Güneş'in o sürprizli açısı da hiç beklemediğimiz yönde E, bizim zikrettiğimiz fikirlerimizi gerçeğe dönüştürebilir. Kim bilir, hiç belli olmaz. Yani zikir, fikir neymiş? Dua. Zikrimiz, fikrimiz ne? Düşüncelerimiz, duamız, hayallerimiz, duamız olsun diyoruz tekrar. Evet, gelelim bugünün şanslı saatlerine arkadaşlar. Sabah dokuz kırk yedi ile on otuz altı arasında hemen şöyle haritama da bakıyorum. Evet, şanslı bir gün demiştik zaten. Bazı şeyler çok kolay ilerleyebilir. Umduğunuz kadar zor olmayabilir. E, Jüpiter'in de etkisi var. Özellikle de bu saat işte böyle kolaylıkla ilerlemesini istediğimiz konular için değerlendirebilirsiniz. on beş yirmi yedi on altı on beş arası da yine bizim hayatımızı ve işlerimizi kolaylaştıracak bir saat dilimi olabilir. Şöyle anın haritasına baktığımda bunlar parasal kaynaklar, vergi, sigorta, bankalar gibi alanlardan beklemediğimiz şekilde gelebilir. Sonuç olarak buraya Uranüs'ün de beklenmeyen yerden gözükmeyen bir yardım olarak değerlendirebilirim ben bunu. yirmi üç otuz sekiz yirmi üç elli arasında da yine bizim için şanslı, fırsatlı, sevgi ve diğer değerlerimizi öne çıkarabilecek, bizi mutlu edecek aslında diyelim, e, gelişmeleri tamamlayıcı bir unsur olarak hayatımıza getirebilir sevgili dostlarım. Niyetleriniz, hayalleriniz, dualarınız inşallah gerçeğe dönüşsün sevgili dostlarım. Yarın yine görüşmek üzere diyorum. E, kendinize iyi bakın. Bu arada burç yorumlarınızın iki tanesini şu anda yayınladım. Koçlar ve Boğalar iki bin yirmi üç yılı. E, işte yarından itibaren hafta sonuna kadar hepsi tamamlanmış olacak. Keyifli izlemeler, keyifli seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.